Akali muhtemelen ortaya gidecek. Dedim Akali'yi üste gönderiyorlar.
Akali'yi üste çektiler.
Giyu'ya sakladılar son seçimlerini. Ve İrelia'yı ortaya gönderecekler. Çok büyük bir ihtimalle.
Evet. Biraz sıkıntılı bir koridor olacak Bolulu için.
Gwen Akali eşleşmesinden çok spesifik bahsetmedik.
Şunu söyleyeyim. Yani Gwen'in erken aşamalarda daha rahat olduğunu söyleyebiliriz ama şöyle bir durum var. Galatasaray Snowball'a bağımlı bir kompozisyon oynuyor.
Ee, yalnız bu da Black'in yalnız kalmasına yol açtı ve burada şifayı kaptırıyor Black. Arkadan yalnız şimdi Bono yetişmek üzere. Destek yok belki ama ormancı var. Zergsting bakalım Kozmik Bağ kullanabilecek mi burada Bono üzerinde pek bir açısı var gibi gözükmüyor. Bitkinlik geldi ama yine ışınlanlar. Yine bir Galatasaray maçı. Erken dakikalarda alt koridorda kalabalık bir şekilde toplanmaya çalışıyorlar. Bolulu uyku baloncuğunu Bono'ya tutturdu. Bu arada yerden buldu, sıçrayı kullandı. Bolulu yalnız tutuştur var üzerinde.
Sıçralar sıçralar.
Sihirdar büyüleri bozukluk gibi harcanıyor ve Nasr Esports alt koridorda birinci skor, ikinci skor çıkacak ve evet Varus'a gidiyor o da. Elive'ın kaçışı mümkün mü? Ok yağmur onu birazcık yavaşlattı. Buz yanığının bekleme süresi çok belirleyici olacak. Eli burada sıçraya atmak zorunda kalıyor. Orta koridordan Bolulu ışınlanla geldi ama istediği sonucu alamadı ve şimdi Mojito da bu arada üst koridor ziyaretini pek istediği gibi koordine edememiş gibi gözüküyor. Sovan buradan çıkacak mı acaba? Sovan'ın sıçrası olmadığını hatırlatalım ama Sovan'ın tutuşturu var. Şimdi Kutlu Sis'in içinde Crazy kuleyi de tankladı. Galatasaray'dan üst koridorda en azından bir cevap geldi ama Nasr Esports altı yüz altın önde.
Ee, ya çok daha kolay. Hafif siklet boksörle ağır siklet boksör gibi diyelim. Stiller farklı çünkü hafif siklet boksör normalde ağır siklet boksör yenemez. O açıdan ayırmaya çalıştım.
Can tek bir bekleme süresiyle Kaan Kural neler oluyor görüyorsun. Ee, takımlar birbirine o kadar yakın ki puan tablosunda buradaki bir galibiyet belki de lig tablosunda liderlik için avantaj sağlama anlamına gelecek. Ve o yüzden bu ejderha, hatta Mojito gözüktü. Yukarıda alameti de çağırdı. Ve şimdi Sovan'a bir kule altı daha gelebilir. Sovan yalnız Mojito'nun üzerine doğru gitti ama Mojito ultiyle beraber geldiği yere aynen geri yolladı. O sırada alamet kafayı atıyor. Bu arada orta koridorda Bolu'nun başı dertte olabilir.
Bu kadar dövüşçü bir kompozisyona karşı e, ortalık yerde kapışmak istemezsiniz.
Crazy bu arada sonunda üst kulenin işini bitiriyor. Alt tarafta da bu arada kulenin canı çok az kalmıştı ama Galatasaray adına çok ihtiyaç duyulan bir altın girdisi oldu bu üst koridorda alınan kule ve altın farkı ekranlarınızda.
Sova'nın başı dertte.
Sovan bir kez daha burada Mojito ve Crazy tarafından odaklanılıyor. Bu arada ilmek ilmeğin kaçmasına yol açan bir ejderhanın gazabıydı ama şu anda artık bu ikili otomatiğe bağladı. Nasr Esports dediğimiz gibi bu kompozisyon özellikle Irelia dakikaları ilerledikçe daha da etkin bir hale gelecek. Soru şu, Akali maçın temposuna yetişebilecek mi?
Ama Zergsting yine yedi deşen
Yalnız Deşenoklar iş yapmaya devam ediyor ve Bolulu'ya, düzeltiyorum, Japonya'ya tutan yetenekler yetmiyor. Şimdi orta koridorda Bolulu yakalandı. Bao Bolulu eşleşmesinde burada gülen taraf Bao mu olacak? İlk skoru Galatasaray alsa da ikinci skoru Nasr Esports alıyor. Mojito arkada. Mojito skor sayısını ikiye çıkarttı ama kendi canını kaybetti. Galatasaray'da canlar az. Nasr Esports tarafında ise oldukça iyi canlar var. Kapı gibi de bu arada biraz erken kullanıldı Japonya'dan. Geride çekemediler Galatasaray. Çalabilecek mi burada? Hayır, Varus aldı.
Çok kritik bir ejder. Karşısında bu arada iki tane skor verdiler. Galatasaray tarafında bu takas hakkında ne hissediliyor merak ediyorum. Yani karşılaşmada bir altın grafiğini yeniden alabilir miyiz sevgili reji? Galatasaray takip ettikten sonra e, bu arada yakalandı. Zergsting'in başı dertte. Ulti ile birazcık daha zaman kazandı ama ulti yetmeyecek. Zergsting burada Blay'e düştü ve dört bir bire geldi Varus. Bu savaşa girerken hızlıca hemen eşyalara bakalım, güç patlamalarına bakalım. Ee, Giyu ikinci eşyasını bitiremedi henüz. Mitiğini bitiremedi. İhtişamlısını Giyu bu arada orta koridorda Mojito'yu yakaladı ama sersemletme tutmadı. Mojito'dan gelen o noktada tekme uzağa doğru yolladı. Zergsting ne yaptı sen?
Oo!
Kader birliği dört kişiye birden tutuyor. Sadece yalnız Bono'nun sersemletilmesi yetmez. Elay'dan agresif bir sihir geçişi geldi. Devamı gelecek mi? Uyutulan İrelia'yı yakalamaya çalışıyorlar. Düzeltiyorum Varus'u. Varus'u indirdiler Galatasaray. İki gün üst üste taraftarlarına cehennemi yaşatırken sonrasında geri dönüşü sağlayan savaşları bir bir gerçekleştiriyor. Ejder'e mi gidecekler, Baron'a mı gidecekler? Bu noktada Baron'a hedefliyorlar ama Ejder'i rakibini almasını nasıl engelleyecekler onu çok merak ediyorum ben.
Baron'a.
Ormancıya karşı bu ikili nasıl tutabilir ki Okyanus ruhunu? Şimdi Baron düştü, çaldı mı? Hayır, çalamadı. Bono da kaldı.
Çaldı. Ha, çaldı.
Okyanus ruhu. Galatasaray iki gündür bu oyunu zor modda oynamaya çalışıyor. Bakalım bugün galibiyete ulaşabilecekler mi? Japonya'yı takibi sürdürüyorlar. Hep buzda geldi. Japonya burada belki düşecek. Ama karşında Okyanus ruhu var. Ve Okyanus ruhu bitmeyen bir güçlendirme hatırlatalım. Oyunun sonuna kadar Nasr Esports'un bu avantajı sürecek. Galatasaray buz yanığından da sıyrılmayı başardı.
Galatasaray'ın kuşatma için de iyi bir kompozisyonu var.
Black bu arada yakalanacak Mojito'ya.
Tehlikeli.
Ve Mojito'yu arkaya enseklemeyi başardı. Zergsting'in Kozmik Bağı'nın kucağına attı. Mojito bu mevsim çok şey yaptı ama bu kritik karşılaşmada en önemli hamlelerden birisi olabilir.
Black ne yapıyor ama? Black'in oradan gitmesinin bir mantığı var mı?
Üstüne inhibitörlerin sayısı ikiye çıkacak gibi gözüküyor. Yukarıda Crazy, ortada Eli ve Mojito.
Black'in dört saniyesi var.
Bakalım zorlayacaklar mı? Zorlamayabilirler Kaan Kural. Bu büyük bir risk olur. Bolu şimdi geldi oraya. Nasr Esports yavaş ama emin adımlarla yaklaşıyor ama çok geç.
Kadim bitti.
Çok geç Sovan. Nereye geldim ben? Keşke gelmeseydim buraya diye düşünüyor Galatasaray. Aynı heyecanı iki gün üst üste taraftarlarına yaşatıyor Kaan Kural. Nasr Esports'ta şu anda Blaine ellerinde bir tane görüş totemi görüyorum. Zinet'i görüyorum. O zineti kullanmak gerekirdi bence. Yani siz Ezreal ve Zoe'yi orada görüyorsunuz diye Kadim Ejderha'yı güvende zannetmeyin.
Bence de. Bence de.
Ve yani rakibinin Nexus'una kadar da dayanmış durumda. Uyku baloncuğu bekliyorlar Kaan Kural. Ya da belki Zergsting bir kader birliği fırsatı bulabilir. Kader birliği geldi. İki tane taşıyıcı. Black ve Giyu yakalandı. Black'in başı dertte ama Japone kapı gibi, Hızır gibi yetişti ama arka tarafa sarkan Mojito Black'in işini bitiriyor. Mojito skoru alırken diğer tarafta Brown düştü. Teker teker saymaya devam ediyorlar. Galatasaray zirvenin tek sahibi oluyor bu mücadelenin ardından. Nasr Esports'a.